Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir erik marmelatı yapacağız. Hemen hemen her yıl yaptığım ve afiyetle yediğimiz garanti bir tariftir. Tam ölçülüdür. Kıvamıyla, lezzetiyle beğeninizi kazanacağını düşündüğüm bu güzel marmelatın yapımına dilerseniz hemen başlayalım. Marmelatın yapımında 4 kilogram mürdüm eriği kullandım. Siz ölçüleri azaltarak ya da artırarak yapabilirsiniz. Öncelikle erikleri iyice yıkadıktan sonra eriği ikiye bölerek çekirdeğini ayıklayalım. Eriklerin hepsini bu şekilde temizledikten sonra uygun bir tencereye alalım ve üzerine 2 çay bardağı su ekleyelim. Lütfen suyu fazla eklemeyin. Eğer fazla eklerseniz marmelatınız çok sulu olur. İstediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. Zaten erik piştikçe de kendi suyunu verecek. Böylece suyu yeterli olacak. Ocağın altını orta ateşe ayarlayalım ve ara ara karıştırarak pişirmeye başlayalım. Lütfen ocağın başından ayrılmayalım. Şu an içinde az miktarda su olduğu için hemen kaynamaya başlayacak zaten. Karıştırırken de alttan üste olacak şekilde alttaki erikleri yukarıya doğru alarak yukarıda kalan eriklerin de aşağı inmesini sağlayalım. Kısa bir süre sonra eriklerin bu şekilde renk değiştirmeye başladığını göreceksiniz. Suyunun arttığını göreceksiniz. Biz yine başından ayrılmadan ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim. Bu arada marmelatı yapmak isterseniz videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kaynadıkça eriklerin renginin iyice değişmeye başladığını görüyoruz. Erikler yumuşamaya başladı. Şu an sizin de gördüğünüz gibi erikler piştikçe rengi oldukça koyulaştı. İyice rengini verdi. Eriklerimiz pişerek yumuşadı. Şimdi altını kapatalım ve blenderdan geçirelim. Pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdikten sonraki kıvamını da göstermek istiyorum bu şekilde. Şimdi yeniden ocağın altını açalım ve kısık ateşe alalım. Bu arada 1 su bardağı toz şeker ekledim. Eğer siz şeker oranını az bulursanız tadına bakarsınız ve şeker oranını artırabilirsiniz. Ben erik tadının çok kaybolmasını istemediğim için şeker oranını az tutuyorum.
Böylece şeker oranı çok baskın olmadığı için eriğin o ekşimsi tadını da alabiliyorsunuz ve daha lezzetli oluyor, emin olun. Ama tabii ki sizin tercihiniz. Şekerli seviyorsanız şeker oranını damak tadınıza göre tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Bu arada toz şekeri ekledikten sonra eriyene kadar karıştıralım lütfen. Ve bu işlemi yaparken ocağımızın kısık ateşte olmasına dikkat edelim ve sürekli karıştıralım. Birazdan kaynamaya başlayacak. Evet, kaynamaya başladı. Yarım limonun suyunu sıkmıştım, onu ekledim. Ve onu da karıştıralım. Bu aşamadan sonra birkaç dakika daha karıştırdıktan ve kaynattıktan sonra ocağın altını kapatabiliriz. Zaten limon suyunu son aşamada, yani altını kapatmadan 1-2 dakika önce eklediğimiz için limon suyunu koyduktan sonra çok kaynatmayacağız. 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatabiliriz. Kıvamı bu şekilde. Şu an çok sıcak. Sıcak olduğu için biraz daha akışkan. Bu bir gün dolapta bekledikten sonra çıkardığınızda daha katı bir kıvamı olacak. Ocaktan aldıktan sonra fazla bekletmeden sıcak sıcak kavanozlara koyup kapağını sıkıca kapatmamız gerekiyor. 425 mililitrelik kavanozlar tercih ettim. Lütfen bu işlemi yaparken soğumasına izin vermeyelim. Sıcak sıcak kavanozlara yerleştirelim. Kavanozu doldurduktan sonra beklemeden hemen kapağını kapatacağız. 3 geri 1 ileri yöntemiyle hemen kavanozun kapağını kapatıyorum. Kapağı sıkıca kapattıktan sonra ters çevirelim ve soğuyana kadar o şekilde bekletelim. Soğuduktan sonra düz bir şekilde buzdolabına koyabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız marmelatları bozulmadan uzun süre buzdolabında saklayabiliriz. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz ve videolarımı beğenerek izliyorsanız lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili fikirlerinizi veya sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Tariflerimin daha çok kişiye ulaşması için tariflerimi sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Bu arada kış hazırlıkları devam ederken bir önceki videomda paylaştığım fırında mürdüm eriği reçeli tarifime de göz atmanızı ve denemenizi öneririm. Erik reçelinin tarifini videonun altında bulunan açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca beni ilk defa izleyenler için şunu söylemek istiyorum. Kanalımda birbirinden güzel, tam ölçülü tarifler bulunmakta. Lütfen diğer tariflerime de göz atmanızı öneriyorum. Daha önce denemediğim, deneyip de beğenmediğim ya da içime sinmeyen hiçbir tarifi kanalımda paylaşmıyorum. O nedenle bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Bu arada bu ölçülerden toplamda 6 kavanoz marmelat elde etmiş olduk. Dediğim gibi 425 mililitrelik küçük kavanozlar kullandım. Şimdi size kıvamını da göstermek istiyorum. Şu an görmüş olduğunuz kıvam çok sıcak hali. Şu an biraz akışkan. Ama dolapta bir gün bekledikten sonra kıvamı daha da katılaşacak. Rengi, kıvamı inanın çok güzel. Lezzeti çok güzel. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şimdi birazdan dolapta bir gece beklettiğim marmelatın kıvamını da göstereceğim size. Evet, şimdi de dolapta bir gece beklemiş olan marmelatın kıvamına bakalım. Sıcakken daha akışkandı. Ama şu an daha katı bir kıvamda gördüğünüz gibi. Olması gereken de bu. Kahvaltıda gönül rahatlığıyla, keyifle tüketebileceğiniz harika bir marmelat tarifidir. Hemen hemen her sene yaptığım, sizlerle de paylaşmak istediğim bir tarifti. Gördüğünüz gibi soğuduktan sonra kıvamı bu şekilde olacak. Bu marmelat tarifini böyle küçük kavanozlara hazırlayıp sevdiklerinize de hediye edebilirsiniz. Bence çok mutlu olacaklardır. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.